Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Küçük bir oyuncak. Şöyle. Ama çalışıyor bu arada. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bence. Çok güzel duruyor ve çok tatlı. Şimdi bunu açıyoruz. Evet. Ve gece şu an 12 saat. Ve biz bunu açıyoruz. Çünkü yeni geldik. Türkiye olarak gece 2. Bunu bir açabilirsem. Açtım. Çıktı. Bakın burada şöyle bir şey var. Bu önü, bu arkası şu an çalışmıyor. Bunu çekiyorum. Şuradaki şeyi, pimi. Çalıştı. Bu şekilde. İçinde bir sürü oyunu var. Şöyle şuradan basıyorsunuz. Ben nereden biliyorum diye sormayın. Kardeşim almıştı Salih. Ben de oradan görmüştüm ve çok beğenmiştim. O yüzden bakın böyle oyunları var. Ve harf çıkıyor şuradan. Şöyle bu şekilde. Sonra buradan istediğiniz oyun yapıyorsunuz. Şimdi ben buradan start'a bastım. Evet, şöyle bir oyun mesela. Hadi tekrardan yapalım. Evet, şu an çalışıyor mesela. Bu şekilde alt, üst, yan, sağ, sol ve gayet güzel bu arada. Gözüküyor mu tam, bir dakika. Böyle ama şu an oyun bitti çünkü ben kaybettim. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.